Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanında Aras var. Dünkü videoyu izleyenler bilir, Aras'ı tanıyanlar. İzleyenler bilir, çok görüntü almıştı. Aşağıdaki linkten de videoyu izlemeyi unutmayın. Like atıp abone olup yorum atmayı da unutmayın. Aras.
Ama arkadaşlar maalesef Kaan bugün gelemedi.
Aynen.
Umarım videoyu beğenirsiniz.
Umarım.
Emek veriyoruz sonuçta.
Aynen, emek kasırda olsun diye hızlıca başlayalım hiç arayanmadan.
Bu arada alttaki kırmızı veya beyaz abone ol tuşuna basmayı da unutmayın.
Abone olun yani. Öyle değil zaten. Abone olun lütfen. Altta öyle bir buton olmaz ki.
Zekai videonun konusunu söylemek istiyor musun?
İki arkadaş bu Stars oynuyor. Ve şey diyeceğiz, robotları öldüremeyiz. Robotları öldürürsek video biter hadi. Ama öldürürüz.
Sadece robot var.
İki tane. Üç. Barbie var.
Üç.
Barbie var. Bir de şey vardı. Ama Mısır 5 robot.
Robot değil ki.
Aynen, iki tane robot var. İki tane gayet iyi.
Onları da başka zamlara bırakırız da. Eğer onlar çok iyi oynuyorsa
Aa, üç tane var. Buz ısık yeri de var. Buz ısık yeri. Buz ısık yeri de var. Barbie öldürme, git git. Gel gel, öldürmeyeceğim onu. Kaç ondan.
Zekay biz
Max robot mu? Max robot olmaz değil mi ya?
Yok yok.
Aynen.
Zekayı biz öldüremeyiz dedik. Canlarını azaltamayız demedik.
Ama doğru.
<laughs>
Kaç kaç gel. Gel gel. Lan gel. Tut. Arkadaşlar yani sanki yiyeceğim aksesuarını. Aa, bir tane daha var. Gel hızlı gel. Görme diye. Görme diye. Ezilme diye. Duyma diye. Burada bekle. Gel suya gel. Tam.
Umarım tüm robotlar ölmüştür. İnşallah.
Buz ısık yeri ha. Aa, Leon Zayson. Ya gelsene. Şimdi bak buz ısık yeri var. Buz ısık yeri çok güçlü ama ne yapacağız? Yine aa. Yani biz öldük zaten. Nasıl öldüreceğiz buz ısık yerini?
Bir şey
Gel intihar edelim. İntihar edeceğiz.
Karakteri öldürebiliriz robotla da.
Aynen arkadaşlar. Şöyle bir şey olsun. Son kalan karakterleri öldürme hakkımız olsun da zaten öldüremedik. Ama sona kalan robotları da öldüremeyen çok zor oluyor öyle. Yapacağız mı? Ama bence yapmayak. Çünkü o zaman siteye gider. Takipçilerimiz üzülür. Öyle videonun anlamı kalmaz. O yüzden robot da olamayız.
Tamam o zaman.
Robot da seçemeyiz. Griff robot mu? Değil. Niye mi? Bak robot sananlar var ama elinde bir tane delik var.
Direkt robot değil, robot değil.
Görüyor musunuz?
Parmağı var ve boynu gözüküyor.
Aynen. Bu. Bakın. Şurada da bir dakika. Yap sen yine. Bak.
Arkadaşlar benim
Bakın. Şurada boynu var.
karakterim robot değil ama benim karakterim Goblin.
Yani robot değil de neyse.
Normal hali robot. Kostümlü hali Goblin.
Aynen oradan. Ama robot seninki ama. Olmaz ki. Devil robot mu? Robot.
Ne?
Devil robot. Robot ya. Tam bu. Sen ne veriyorsun? Evet, başladık arkadaşlar.
Bastı.
Başladık bu açtı. Mega kutu açtık.
Bastık başladık.
Oo, bir sürü robot mu var? Hani hiç robot yok ki.
<laughs>
Şanslı günümüzdeyiz. Şanslı günümüz.
Zekayı.
Ne?
Benim ultim kendi kendine doluyor.
What the hell?
Vallahi.
Edgar gibi sudaki.
Benimki doldu kalıyor. Adam.
Uş.
Benim ultim çok hızlı doluyor. Bir kısmı kendi kendine doluyor. Geri kalanını ben doldurmam gerekiyor.
Aa, robot var.
Mortis gelir. Mortis var.
Robot var.
Mortis.
Robot var. Dikkat et. Eş var. Eş. Ama kar robot değil mi?
Yanına al.
Ne yapacağız?
Robot.
Ne yapacağız?
Kaç.
Git.
Bana vurursa alırım öldürüyor.
Öldürme. Öldürme.
Öldürdüm.
Arkadaşlar. Görüşürüz. Video bu var.
Kusura bakmayın.
Bir dakika. Çok özür dilerim.
Ben canımı kurtarmak zorundaydım.
Bu özür dileriz. Özür dileriz arkadaşlar. Bu may öldürdüğü için görüşürüz. Video bitti. Bye bye.